Burası Almanya'nın Trier şehri. Komünizmin fikir babası, Alman filozof ve iktisatçı Karl Marx'ın doğup büyüdüğü evinin burada olduğunu öğrendim. Buraya kadar gelip de onun yaşadığı yeri görmemek olmazdı. Gelin hep birlikte tarihi bir yolculuk yapalım. Şu an gezdiğim ev, onun çocukluk ve gençlik yıllarının geçtiği ev. Trier, Marx için sadece doğduğu yer değil, aynı zamanda düşüncelerinin de şekillendiği bir yer. Marx ve ailesinin yaşadığı ev şimdi bir müze olarak hizmet veriyor. 5 Mayıs 1818'de orta sınıf bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Karl Marx, avukat ve noter olan babasının izinden gitmedi. Felsefe ve politika alanında kariyer yapmayı tercih etti. Trier'deki bir lisede eğitim aldıktan sonra Bonn Üniversitesi'nde hukuk okudu. Daha sonra Berlin'e giderek felsefe eğitimi aldı ve özellikle Hegel'in felsefesinden etkilendi. Hegelci geleneği eleştirel bir şekilde sorguladı ve kendi diyalektik materyalist felsefesini geliştirmeye başladı. Üniversite yıllarında radikal politik görüşler geliştirdi ve bu dönemde Alman ideolojisi gibi önemli eserlerini kaleme aldı. Prusya'daki sansür yasaları nedeniyle gazetecilik yapmaktan men edildikten sonra Köln'e yerleşti ve bir gazetede editör olarak çalıştı. Bu dönemde politik etkinlikleriyle tanındı ve sosyalist fikirlerini yaymaya başladı. Marx, Friedrich Engels ile tanıştığı 1844 yılında da önemli bir dönemeç yaşadı. İşçi sınıfının mücadelesini anlatan ve kapitalizmin eleştirisini yapan Komünist Manifesto'yu birlikte yazdılar. Bu eser modern komünizmin ve sosyalizmin temellerini atmıştır. En ünlü eseri olan Kapital'i kaleme almak için uzun yıllarını harcadı.
Radikal düşünceleri yüzünden hayatının neredeyse tümü sürgünlerde geçti. En son Londra'ya gidip ailesiyle birlikte hayatının sonuna kadar orada yaşadı. Ömrünün son dönemlerinde sağlık sorunları oldu ve 1883'te Londra'da hayatını kaybetti. Ölümünden sonra düşünceleri ve eserleri daha fazla etki yarattı. 20. yüzyılın en etkili düşünürlerinden biri olarak kabul edildi. Onun fikirleri sosyalizmin ve komünizmin temelini oluşturdu ve birçok ülkede devrimci hareketlerin ilham kaynağı oldu. Londra'daki mezar taşında filozoflar şimdiye kadar dünyayı yalnızca çeşitli biçimlerde yorumladılar. Oysa asıl olan dünyayı değiştirmektir diye yazmaktadır. Marx'ın evi ziyaretçilere onun yaşamına ve çalışmalarına dair bir içgörü sunmakta. Marx'ın düşüncelerinin ve mirasının yaşatılması için önemli bir rol oynuyor. Evin odaları ailesinin günlük yaşamını, Marx'ın çalışma alanlarını ve o dönemin atmosferini yansıtıyor. Müzede Marx'ın eserlerinden alıntılar, kişisel eşyaları ve zamanın politik ve entelektüel bağlamını gösteren belgeler bulunuyor. Bu evde tarih var. Her odada ayrı bir felsefe yatıyor. Onun düşüncelerini, eserlerini duvarlara işlemişler. Her bir duvarda ona ait çalışmalar var. Video gösterileri var. Marx'ın el yazmaları ilgi çekici. Hatıra eşyaları güzel. Farklı bir ambiyansı, farklı bir havası var buranın.
Burada bir oda var. Odanın içinde de kum saatleri. Avrupa'nın birçok şehrinin kum saati bulunuyor. Köln, Berlin, Bonn, Trier, Paris, Londra ve Brüksel. Marx'ın felsefesinde kum saatinin ayrı bir anlamı var. Zamanın önemi ve insanların yaşamlarını nasıl değerlendirdiği düşüncesini ifade ediyor. Bu kum saatleri de insanların zamanları nasıl kullandığını anlatan sembolik bir hatırlatma. Müzeden çıkarken arkadaşlarıma ve hocama üzerinde isminin yazılı olduğu kalemlerden almalıyım. Marx'ın yüzünü maske yapmışlar. Ziyarete gelenler fotoğraf çektiriyorlardı. Ben de eksik kalmayayım dedim. Marx'ın evini gezmek benim için farklı bir deneyim oldu. Çoğu derste işlediğimiz Karl Marx hakkında daha fazla bilgiye sahip oldum. Açıkçası ben çok etkilendim. Bir gün sizin de Trier'e yolunuz düşerse mutlaka ziyaret edin.